Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bir tane arkadaşımla oynayacağım, Erdem diye. Şu an davet ettim. Çift hesaplaşmayı açıyorum.
My tools ain't for fools.
Evet arkadaşlar, şu anlık girdik. Hadi bakalım bizi neler bekliyor neler. Şimdi başladık.
Tools ain't
O benden arka- ben daha azıcık daha iyi oynuyorum ondan. Ama ben kupası benden fazla. Arkadaşlar bu arkadaşım olan Erdem. Arkadaşlar Pem'i çok istiyor ama Pem bana çıktı. Ne kadar şanssız. Şunu alalım. Alamadım. Neyse, Erdem aldı. Şimdi arkadaşlar Erdem başka evde olduğu için şu anda onunla konuşamıyorum. Bir gün arkadaşlar onunla da konuşacağız, merak etmeyin. Bir gün Bir gün arkadaşlar konuşacağız.
Oh, you'll pay for this.
O Mister P işte. Çok fazla saldırmayayım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar saldırdım ve aldım. Arkadaşlar şimdi size klanımı göstereceğim. Klanıma katılabilirsiniz. yirmi iki bin kupalardayız. Şöyle. Şu takım kaldı. Piper falan var. Şimdi Erdem öldü. Sen bana niye geliyorsun? Evet arkadaşlar bana doğru geldi. Evet, Mister P. Ya sıçtım. Evet, alırım belki, hadi. Hadi hadi, hayır. Ölmeyeceğim. Hayır. Arkadaşlar ölüyorum. Ah be. Arkadaşlar ya öldük. Neyse yine de ikinci olduk. Sıkıntı yok diyoruz. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Hadi şu kartları alalım. Hadi be. Az önce Pam çıktı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eski çektiğimde sekiz yüz kupaydık. Şimdi üç bin yedi yüz otuz üç kupayız. Bayağı büyük kupa kasıyoruz. Ha, arkadaşlar e, bu maçtan sonra size kulübümü göstereyim. Katılabilirsiniz. Karışık sizi diye.
My tools ain't for fools.
Arkadaşlar bin kupanın yukarısını alacağım bundan sonra. E, yüzlük kupalar falan var. Oyun dışında alacağım. Yani video bittikten sonra arkadaşlar onu alacağım. Oo, sekiz bit. sekiz bit zor işte işi. Neyse sekiz bite saldırmayalım. sekiz bit alır. Roşası Berli falan var. Raket top. Ah. Arkadaşlar ben de ee, şey El Primo'nun aksesuarı ve şeyin aksesuarı var Rosa'nın. Onları şimdi birazdan oynayacağım onlarla ve göreceksiniz. Yapma, yapma, yapma. Ya arkadaşlar ya öldüm. üç rütbe yaptım arkadaşlar. Şimdi yeni savaşçı seçiyorum.
Hello, hello, hello. Time to take care of the weeds.
Rosa. Ondan sonra arkadaşlar El Primo'yu seçeceğim. Ee, şey aksesuarını gösterelim. İ- İkisinin aksesuarını göstereceğim.
Time to take care of the weeds.
Bakın. Şimdi bunun aksesuarı hop. Beni böyle saklıyor. Biliyor. Hop.
You're having a laugh.
Ah. Evet kötü oldu bu. Zor durumda kaldığımda kullanacağım. Bir tane kaldı. Arkadaş kullan. Hadi. Evet arkadaşlar şu an kaçar. Evet. Bunları izliyorum. Hop hadi.
Ya ben sayı almayacaktım. Şurası çok kötü arkadaşlar. Evet. Eksi kaç gitti? Eksi beş ne? Eksi beş ne ama ya?
Rosa is my name, botany's my game.
Eksi beş ne ama ya?
El Primo!
El Primo'nun aksesuarını göstermeme gerek yok arkadaşlar, biliyorsunuz.
Oh, Bam, bam, here comes Pam!
Fena değil. Evet. Evet arkadaşlar, ben durdurup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anlık devam ediyoruz. Özür dilerim gittiğim için ama bir şey yaptım. Ee, neyse hadi o zaman devam edelim.
Wham, bam!
Pem'e aldım arkadaşlar. Az önce gör, biliyorsunuz eksi beş gitti. Yandık. Yandım. Arkadaşlar şu anlık saat kötü saat. Birazdan arkadaşlar azıcık da oynayıp bırakırım. Öyle düşünüyorum. Şurada duralım. Canımız çıkmasın. Takım sayısı üç kaldı, güzel. Şöyle alalım şunu. Evet şunu. Aa, nereden çıktı bu? Neyse şuraya gidelim de Emz nereden çıktı ortaya? Evet, Jackie var. Jackie var.
Time to fix this mess!
Azıcık da ortalara gidelim. Aa, nereden çıktın sen ya? Sen nereden çıktın? Öldürürüm seni.
Top of the scrap heap!
Evet, şu anlık e, rakip nerede? Ona bakalım. Şurada, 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 şurada. Hayır, gelme. Jackie gelme. Hop. Şöyle. Şuraya doğru atalım. Aa, hayır. Ölmeyeceğim ya. Evet arkadaşlar, öldük. Yani bu maçı ikinci olarak bitireceğiz her türlü. Ne dediğim? Erdem arkadaşlar çok öldü ama. Arkadaşlar videomuz on dakika olduktan sonra.
Let's get scrappy!
Şöyle. Bir, hadi be, hadi be adam. Arkadaşlar az önce Pem'i çıkardım, öyle girdim.
My
Ama Frank'le giremem ya. Erdem öyle dedi de arkadaşlar Frank'le giremem. Çünkü azıcık Pem'i kasmam lazım.
Wham bam, here comes Pam!
Pem daha yeni çıktı. Şöyle. Arkadaşlar kulübümüzü unutuyorum. Alırım, alırım. Yardım et.
I'll fix you up.
Geç canım.
Not tough enough.
Burada durayım. Şöyle. Öldürürüm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz öldürüyoruz burada pardon bir şey yapıyoruz. Orada gördük. Hem çok yavaş ya. Orada. Evet arkadaşlar az önce e, şeyin aksesuarını aldım. Rosa'nın bin T L'yi. O yüzden param bitti. Maalesef ki. dört yüzlerde param var. Benim para kasmam lazım. Evet şöyle. Şöyle. Pem iş başında. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bu maç bittikten sonra kapatacağım. Dur şunları dur. Ben Pem'le saldırmaz onlara. Rosa, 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 Rosa yakından alır beni. Ama ben uzaktan alırım ya. Dur dur. Alırım. Alırım alırım. Gel buraya. Oyuncu dene. Hadi bakalım. Yakından alır demiştim de bir şans. Adamın ismi Mustafa. Benimki de Mustafa arkadaşlar. Mustafa o ismi.
Come to mama.
Bunu öldürmeliyiz. Durun arkadaşlar. Ben şuradan sıkıştırırım Ya arkadaşlar kaçamadım. Öldük. Bari üçüncü olduk deyin. Üçüncü olduk.
Let's get scrappy.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.